Pis besleme ya. Gözü hala Cüneyt'te. Bu ne ya? Ne oluyor şimdi?
Buyurun. Bir süre misafirin olacak.
Anlamadım.
Bir süre Feride ile çalışacaksınız.
Koca binada başka oda mı yok? Sen ne olacaksın?
Geç Feride. Ben Ferman'ın yanına geçeceğim. Koca binada tek tasarımcı olduğun için özellikle bu toplantıdan sonra seninle birlikte çalışmasına karar verdik.
Ben öyle zannetmiyorum.
Ne işim var burada benim Tunç? Benden nefret ediyor.
İyi ya işte. Nefret hata yaptırır. Biz de bunu istiyoruz. Eylül'ü sıkıştırmak, arkandan ne işler çevirdiğini öğrenmek istiyoruz.
Cüneyt ne işi var onun benim odamda?
Ne diyorsun Eylül?
Feride ile aynı odada çalışacakmışız. Eski sevgilinle aynı odada çalışmak nedir ya? İnsanlar ne düşünür?
E tamam, sakin ol. Benim haberim yok. Babamın talimatı olmalı. En kısa zamanda onu başka bir odaya göndereceğim.
Of. Kusura bakma. Bir anda odamda görünce.
Tamam. Önemli değil.
Ha, sabahtan beri soracağım soracağım unutuyorum. Kemal'le konuştun mu?
Sabah konuştum. Sevgi Hanım'ı çıkarmışlar.
Nikah da kaldı.
Yok artık eminim. Var bizde bu uğursuzluk. Son anda bir şeyler oluyor, evlenemiyoruz. Benimki şanslı ama onlarınkisi büyük talihsizlik. Bahar'ın annesi iyileşsin, en kısa zamanda evlenip çok mutlu olacaklar.
Biz de evleneceğiz. Ve söz veriyorum. Seni çok mutlu edeceğim.
Ne vardı?
Şey ben ben Ateş Bey'in dos, dosyaları... Ben daha sonra geleyim.
Eylül.
Efendim canım.
Senden istediğim kumaş örnekleri vardı ya.
Şal desenli olan mı?
Evet. Onları bulamıyorum bir türlü ben.
En son Osman Bey'e götürmüştüm. Hemen getireyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nergis Hanım.
Cüneyt.
Anne? Hoş geldiniz. Ne işiniz var burada?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum. Eylül yok mu?
Gelir birazdan. Geç. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah Zühre anne, Yıldız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eylülcüğüm.
Hangi rüzgar attı sizi böyle?
Baktık siz işten güçten vakit bulamıyorsunuz. Biz devreye girelim dedik.
İyi yaptınız.
E yarın öbür gün evleniyorsunuz. Daha hiçbir şey yapamadık. Bugün bu işleri halledeceğiz.
Neyse. Biz beraber çıkarız. Acelesi yok canım.
Canım acelesi yok olur mu? Düğün yakın.
Neyse. Benim çıkmam lazım. Ben odadayım.
Tamam oğlum. E madem ki sen vakit bulup çıkamıyorsun, biz de terziyi sana getirdik. Buraya gelip ölçülerini alacak. Bugün bu işi halledeceğiz.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Aa, ne demek kızım? İlgileneceğiz tabii.
Bir sürü de dergi getirdim sana. Bak, buradan modelleri seçersin, terziye yaptırırız.
İnanamıyorum, gelinliğimi seçeceğiz. Çok heyecanlıyım.
Bir tane de bana ver, hep bir elden bakalım. Ah şunların güzelliğine bak.
Ay şuna bak Eylül, çok güzel.
Ay evet. De eteği fazla uzun değil mi sence?
Aa bırak olsun kızım. Gelinliğin kuyruğu ne kadar uzun olursa evliliğin ömrü de o kadar uzun olur derler.
Hadi ya, öyle mi derler? E benimki kısacıktı anne.
Canım sen istemedin ki.
Oo hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber? Biz de Eylül'e gelinlik bakıyoruz.
Aa vakit yaklaştı değil mi? Vay be. Kim inanırdı ki bundan iki ay önce Cüneyt'le Eylül'ün evleneceğine. Sonunda sen de dünya evine giriyorsun ha Eylül.
Ya.
İnşallah.
Ay şu çok güzel olur.
Beyaz gelinlik ha? Saflık, temizlik. Çok yakışacak Eylül.
Kesinlikle çok yakışacak.
Canım. Canım ya çok sağ ol.
Kuğu gibi baksana.
Eminim çok yakışacak. Ha bu arada geçen gün annemi ziyarete gittim.
Öyle mi? Nasıl?
Aynı. Öyle duruyor, konuşmuyor. Neyse ya, ben sıkmayayım sizi bu muhabbetle. Siz keyfinize bakın. Feride, şu dosyalara bakıp Ateş Bey'e göndermen gerekiyor.
Hı hı.
İlk sayfalara bakarsan seni yıldırmaya çalışıyorlar. Sakın kanma.
Dayanamayacağım artık Tunç.
Sakın, sakın çekip gitme. Onlar da bunu istiyorlar zaten.
Şu nasıl? Bunu da çok beğendim ben.
Bakayım. Aa, gerçekten çok güzelmiş.
İyi, ben Ateş Bey'den haber bekliyorum o zaman.
Tamam, ben görünce iletirim size.
Hanımlar kolay gelsin.
Görüşürüz Tunç. Eylül şuna bak. Şu da çok yakışır sana.
Evet, bu da çok güzelmiş.
Sen kırık beyaz istemiyor muydun?
Yo, aslında olabilir.
Bence Cüneyt en çok bunu beğenir.
Ay, beğenir mi dersiniz?
Aa, Cüneyt seni her şekilde beğenir maşallah.
Beğenir tabii.
Eylül'cüm bak bu en son beğendiğin çok güzel. İstersen fikrini değiştirme. Hı?
Öyle mi dersiniz? Bilmiyorum ki. O kadar çok çeşit var ki çok kararsız kaldım ben de.
Bak sen demin bunu da beğendin.
Aa, evet anneciğim, bakın bu da olabilir.
Aa, taşları çok güzelmiş.
Yakasını şuradan getirirsek.
Evet, denenebilir.
Ee Feride, senin Selim'le olan durum ne oldu?
Bizim onunla aramızda hiçbir şey yoktu. Size daha önce de söyledim. Bize oyun oynadılar.
Allah Allah. Kim oyun oynamak istemiş olabilir ki?
Cüneyt'le beni ayırmak isteyen biri.
O konu çoktan kapandı. Lütfen açma.
Peki Ateş Bey neyin oluyor Feride?
Patronum?
Biliyorsun Eylül'le Cüneyt evlenecek.
Duymuştum.
Yani seninle bir geçmişimiz olabilir. Ama artık unut gitsin olanları.
Unutamam. Siz bana baktınız, büyüttünüz. Hakkınızı asla ödeyemem.
Ödeyebilirsin. Cüneyt'ten uzak dur yeter. Ah! Dua ipek tülden olsun.
Yaparız tabii.
Ucuna Fransız danteli ve taşlar istiyorum.
Tamam, onları provalarda da yaparız. Nasıl arzu ederseniz ona göre yerleştiririz.
Gelinim çok güzel olmalı. Güzel bir gelinlik seçtin Eylül'cüm.
Çıkıyor musunuz? Benim de işim bitti.
Biz de çıkıyoruz oğlum.
Harika bir gelinlik seçtik. Görmen lazım.
Eminim çok güzeldir.
Kuğu gibi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoşça kal.